Sayın izleyiciler, Malatya Darende ilçesinde Ağılbaşı beldemiz tüm şehir yasasıyla Ağılbaşı mahallesine dönüştü. Ağılbaşı mahallesinde de ilk olarak muhtar seçilen ve tarihteki yerini alan Zeynel Kılınç ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız. Hayırlı olsun muhtarınız efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Muhtarım teşekkür ederim. Bu kapanan beldeniz, yeni mahallenize ikinci defa geliyorum. Ancak maalesef yol bulamadık. Her taraf kasis oluşmuş, çukur oluşmuş. Yani araçların buraya gelirken çukura düşmeme şansı yok.
Yok, evet. Evet.
Muhakkak en az 100 tane çukura düşüyor. Belki daha fazla.
Biz bu problemi zaten yıllardır yaşıyoruz.
Evet.
Belediye döneminde fazla bir şey yapılmadı.
Evet.
Yani başkanlarımız bir şey yapamadı. Bizim şu anda maske müracaatlarımız var. Halen bekliyoruz. Yollarımız yapılacak diye bekliyoruz ama daha bir sonuç alamadık.
Evet.
Şu anda bekliyoruz.
Biz kapanan beldelere öncelik tanımasını istiyoruz. Size sohbetim sırasında da söyledim. Artı kapanan beldelere de muhtar seçilen arkadaşlardan halkın beklentisi çok yüksek.
Çok yüksek.
Zannediyor ki halk muhtar belediye başkanı gibi hizmet yapacak. Halbuki ise muhtarın ne personeli var, ne maddi geliri var, ne de ekipmanı var. Değil mi efendim?
Tabii efendim, doğrudur. Şimdi şu anda zaten ben maskenin bütün işlerini ben yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Maske müracaatlarım olduğu halde yani personelim alınmış durumda. Belediye personeli olmadığı için 20 kişinin işini ben yapıyorum şu anda. Evet. Günlük yaklaşık 10 kilometre içme suyu depolarını boşaltmaya çalışıyorum.
Evet.
Bunun sonucunda tabii köylünün bir sürü problemi var. Yol problemleri, su problemleri sürekli hep gündemde tuttuğumuz halde bir sonuca ulaşamadık yani. Umarım sonunda çalışmamız var zaten. Köylüyle imece şeklinde düşünüyoruz bunu.
Evet, onu kareledik, artı kayda aldık.
Evet, onu da o şekilde gündeme aldık.
Bunu aslında sayın izleyiciler MASKİ yapması gereken bir görev. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin bu mahalleye dönüşen beldelerin veyahut da köylerin içme suyu sıkıntısını en acil şekilde çözmesi gerekli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü su eşittir hayat diyoruz.
Doğrudur.
Su olmazsa hayat duruyor.
Doğrudur.
Yani lavaboya gidiyoruz, su lazım.
Evet.
İçmek için su lazım, kullanmak için su lazım. Geçen bir köye gittik. 65 yaşında bir teyzemiz aracın önünde basın yazıyor gördü.
Hı.
Yavrum dedi, sizi Allah gönderdi. 65 yaşındayım dedi. Bu yaşta elimde çamaşır yıkıyorum dedi. Çamaşır makinesi bana bakıyor, ben çamaşır makinesine bakıyorum dedi.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Yani insanlarımız,
Bizde aynı sıkıntılar var. Burada yaklaşık 35 kilometre ishalatımız var.
evet.
Yani biz bunu doldurmamız için yaklaşık günde 500 ton bir su atmamız gerekiyor.
Biz de ne yapıyoruz? Şimdi 2 günde bir 70 ton su verebiliyoruz. Büyük bir sıkıntı yaşıyoruz yani su konusunda.
Artı elektrik de çekiliyor. Doğru mu efendim?
Tabii elektrik çekiyor, evet.
Sayın izleyiciler, yani bu görev MASKİ'nin görevi, ancak muhtarımız kendi halkı susuz kalmasın diye fedakarlık yapıyor.
Evet. Halkla beraber çalışıyoruz.
Değil mi efendim? Halk ile beraber, yani burada siz yaşadığınız için sorunları fedakarlık yaparak imece usulü çözmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla sizi de tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Örnek bir mahalle ve örnek bir mahalle muhtarı olarak bir de bu beldemiz kapanmış, binalar boş duruyor.
Sağ ol. Evet.
Artı burada bir de İlköğretim Okulu binası var. 3 katlı sayın izleyiciler. Çok büyük bir bina, yeni bina. Burası İnönü Üniversitesi'ne bağlı bir bölüm açılabilir. Uygun binalar boş, kampüs olacak yerler var değil mi efendim?
Evet. Zaten önce okula bir yatılı okul, yani çevre köyleri içinde yatılı okula dönüştürmeye çalıştık. O da belli çevrelerce engellendi.
Evet.
Yani onu da başaramadık sonuçta.
Yatılı okul da olabilir. Yani buranın canlanması için çok güzel konumda, serin, artı insanlar çok güzel, misafirperver.
Tabii olabilir, evet. Evet.
Sayın izleyiciler, ben Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak Türkiye'nin en ücra köşesine gidiyoruz. İzmir Karaburun'a da gittik.
Evet.
Elazığ Karakoçan'a da gittik. Malatya'nın insanı da diğer illere göre gerçekten çok misafirperver. Bizi çok güzel ağırladılar. Artık burası Bektaşi köyümüz. Bektaşi köylerini ben bütün diğer köylerden daha çok seviyorum. Daha çok cana yakınlar, paylaşımcılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değil mi efendim?
Evet, kendi aramızda sorunlarımızı çözmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani diğer bütün insanlara aslında örnek olacak gelenek ve görenekleriniz var. Bunu ben gerçek samimiyetimle söylüyorum.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin birçok yerinde hep misafir oldum. Yani başka insanlardan görmediğimiz yakınlığı gördük. Evlerine gittiğimizde, misafir ettiklerinde sanki kendi evimiz gibi hiç böyle bir şey yok. Güler yüz var, hoşgörü var.
Evet.
Buranın insanı çok iyi sayın izleyiciler. Yani buradaki boş binaların da biz değerlendirilmesini istiyoruz. Artı bu yörenin de kalkınması için çok iyi olur bu, değil mi efendim?
Evet efendim. Bu yan tarafta belediye binamız var. Tabii orayı kültür evi şeklinde düzenliyoruz.
Evet.
Bütün toplantılarımızı orada yapıyoruz şu anda.
Evet.
Bir de bu toplantılar orada yapılmazsa insanlar biraz daha birbirine yakınlaştırıyor, kaynaştırıyor.
Evet, kaynaştırır.
Evet.
Evet. Hem kültürümüzün yaşatılması için iyi olur.
Onun için bir çabamız var. Tabii, tabii.
Buranın kullanım hakkını aldık mı efendim Büyükşehir Belediyesi'nde?
Kullanım hakkı şu anda Büyükşehir Belediyesi'nde.
Dilekçe verdik mi efendim?
Dilekçe henüz vermedik.
Dilekçe verelim. Biz oranın yani kültür evi, cemevi yapılmasını istiyoruz.
Evet. Tabii oraya ayıracağız. Hı. Evet.
İnsanlar istediği gibi kültürlerini yaşasınlar. Değil mi efendim?
Tabii.
Altyapısı yapılmış muhtarım buranın.
Altyapı 1980'de burası teslim olduğunda yapılmıştı. Yalnız tabii geçici bir şekilde yapıldı. Şu anda kullanılmaz durumda. Ben geçenlerde MASKİ'de yine gündeme getirdim.
Su problemi çözelim de ondan sonra altyapıya geçer şekilde bir şey söylendi ve o şekilde beni gönderdiler yani.
Evet, önce yani onun da su problemini de çözmediler.
Ya şu anda çözmediler ve halen bir tabii kendi imkanlarımızı çözmeye.
Siz kendi imkanlarınızla çözmeye çalışıyorsunuz. Çünkü susuz yaşanmıyor.
Evet.
Maalesef Adana'da da Sağırlar köyü mahalleye dönüştü. Orada yazdık ASKİ tankerle su taşıyordu.
Ha. Evet.
Burada da birkaç yerde tankerle su taşınıyormuş. Taşıma suyla değirmen dönmez diyoruz biz.
Doğru. Dönmez. Evet.
Buna kesin kalıcı çözümler bulunması lazım. Ve mahalle halkımız gördüğünüz gibi kendi imkanlarıyla sonda taşıtıyor. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet muhtarım. Altyapımız yok. Kültür evi oraya yapmayı düşünüyoruz.
Ha, yapıyoruz. Evet.
Muhtarlık binamız var.
Aha.
Çocuk parkları var mı efendim?
Çocuk parklar şu anda yok.
Hiç park yok mu burada?
Hiç parkımız yok şu anda.
Evet, belediye başkanlığı hiç mi düşünmemiş efendim bundan önceki?
Belki düşünmüşlerdir ama yapmadılar yani.
Evet sayın izleyiciler, yani biz daha önce diyorduk ki şehirdeki çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun da aynı hakkı var diyorduk.
Aha.
Ancak burası zaten beldeydi, mahalleye dönüştü.
Hı.
Buraya biz çocuk oyun grubu kurulmasını istiyoruz ki çocuklar çocukluğunu yaşasın, değil mi efendim?
Tabii tabii. Hı. Yaşayabilsin, evet.
Buranın genel geçim kaynağı neye dayalı muhtarım?
Biz kayısıyla geçiniyoruz.
Evet, başka?
Yani kayısı mesela bu sene yok. Kayısının dışında bir şey yok bizde.
Hiçbir alternatif ürün yok mu?
Hiçbir gelir kaynağımız yok. Eskiden hayvancılık vardı, o da tamamen kalktı şu anda. Kayısı da bu sene olmadı. Devlet de çiftçilere bir yardım falan bekliyor şu anda. Bu da gelmedi.
Onu dile getirdim. Bugünkü röportajımızın birinde 30 Mart'taki don olayından dolayı Malatya'nın genelinde hiçbir yerde bir tane, bir kayısının başında bir tane bile kayısı yok.
Aha. Hı hı. Evet. Yok, evet. Aha.
Bu insanlarımız bu ağaçlara bakmak için saatini 60 lira ve 80 liradan suluyor. Su olan yerler gübre atıyor, sürüyor, maddi giderleri var.
Evet.
Onu karşılayamadıkları gibi bir daha aynı masrafı yapacaklar. Biz devlet tarafından bu Malatya'nın insanlarına, kayısı yetiştiricilerine uzun vadeli, çok düşük kredili kredi verilmesini istiyoruz.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet. Biz de o şekilde taleplerimiz var zaten.
Evet.
Yalnız hala bir sonuç almış durumda değiliz.
Evet, yani bu Malatya milletvekilleri ne yapıyor ben merak ediyorum.
Yani bu para verilecek mi, verilmeyecek mi? Evet. Evet.
Bu konuda girişim yaptılar mı efendim? Duydunuz mu siz?
Yok, biz şu anda bir şey duymadık.
Evet.
Yani.
Yani maalesef yani onları da halkımız ne yapıyor? Kendisini temsil etsin diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyor.
Hı hı.
Bu halkın içine gelip sorunları bizim gibi gazeteci olarak yerinde görmesi lazım. Biz mesela geliyoruz, bak toz toprak içerisinde mahallemiz.
Doğru, doğru.
Sadece çok kısa bir yeri parke taşı yapılmış.
Hı.
Muhtarımız araçla geldi. Çok da yavaş geldi sayın izleyiciler. Toz revan içerisinde kaldık.
Evet, doğru.
Yani bir de aracın hızlı geçtiğini düşünürsek o tozun tamamını bu yöre halkı yutuyor. Doğru mu efendim?
O yıllardır aynı sorun yaşandığı için pek şey de yapılmıyor.
Evet.
Yani artık alışılmış bir konu haline gelmiş.
Biz buranın parke taşlarının, evet, parke taşının acil olarak yapılmasını istiyoruz.
Evet. Tabii tabii.
Yani hangi çağda yaşıyoruz? Milattan önce Osmaniye'de Bahçe ilçesinde değil, Bahçe köyünde sayın izleyiciler Kastabella antik kenti var.
Evet.
Parke taşı döşemişler milattan önce 175. yılda.
Halen duruyor ama.
2014 yılına gelmişiz.
Hı.
Sokaklarımız çamur içerisinde, toz içerisinde.
Evet.
Bunu lütfen yöneticilerimizin, milletvekillerinin gidip orada antik kenti yerde görmesini istiyorum.
Yerinde görmesi gerekiyor. Hı hı.
Parke taşı döşenmiş milattan önce 175. yılda. 2014 yılına gelmişiz. Sokaklar halen toz, toprak, çamur içerisinde. İnsana hizmet yok. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Ne için ya? Bu dünya zaten ölümlük. Hiç kimse bir şey götürmeyecek.
Tabii.
İster cumhurbaşkanı ol, ister başbakan, ister bakan ol. Ne olursan ol.
Yani sonuçta insanlar yaşadığı sürece rahat bir yaşam sürsün diye. Bütün çaba onun
Evet.
Yeter ki insan olan.
için zaten. Evet.
Evet. Her memlekette de biz diyoruz ki yani her memleketin, her köyün, her beldenin, mahallenin milletvekili, bakanı olmak zorunda olamaz yani. Değil mi efendim? Onun için eşitlik ilkesinin biz uygulanmasını istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Şu yola bir Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın lütfen bu beldeye bir mahalleye dönüşen Ağılbaşı'nı ziyaret etmesini istiyoruz. Yolun ne kadar bozuk olduğunu kendisi görsün, ona göre
Seçimlerden önce yapıldı. Gerekli ziyaretler yapıldı. Sözler verildi ama şu anda hiçbir şey yok. Yani ortada yok.
sözünde durulmadı değil mi efendim?
Yolu da suyu da.
Tabii tabii. Hı hı.
Evet.
Onu da bir onları.
Evet.
Evet.
Evet muhtarım, muhtar olma amacınız neydi? Sordum mu ben? Sormadım. Evet.
Sormadınız.
Soralım efendim, muhtar olma amacımız.
Bugüne kadar belediyelerin yapmadığı çeşitli işleri, yani köydeki halkımızın yaşam koşullarını daha rahatlatmak, onlar için bir mücadele vermek, ona katkıda bulunmak için geldim.
Evet. Evet.
Bunu da elimde gelince yapmaya çalışıyorum. Tabii halkla beraber yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Zaten yalnız bir şey yapamayız. Evet, evet,
Yalnız hiç kimse bir şey yapamaz. Yani insanlar yaşadığı bölgede birlik ve beraberlik içerisinde olmalı diyoruz. Tek başına hiçbir şey çözülmez. Katkı ile, birlik ile beraber olursak her şu sorunun üzerinden bu halk üstesinden gelir.
evet.
Görüyorsunuz, birlik olmuşsunuz, içme suyu çıkarıyorsunuz.
Tabii çıkarıyoruz.
Değil mi efendim?
Evet, uğraşıyoruz.
Evet. Bu mahallemize yapılmasını istediğimiz ilk hizmet ne muhtarım?
Şu anda gündem olan su.
Su. Su sorunu zaten
Evet, ondan sonra yol
Yol su.
çözeceksiniz.
problemi çok büyük.
Yol ve su problemi.
Evet, yol ve su problemi.
Sağlık ocağımız açık mı? Burada yazısını gördüm.
Sağlık ocağımız sadece bir ebe var şu anda.
Evet.
Bizde doğum kontrolü olduğu için fazla çocuk sayısı da yok zaten şu anda.
Neden doğum kontrolü uyguluyoruz efendim?
Yani doğum kontrolü daha yoğun bizde. Fazla doğum yok bizim köyde mesela.
Neden? Bu nereden kaynaklanır?
Yani daha bilinçli, insanlarımız daha bilinçli bu konuda.
Yani bakabileceğimiz kadar çocuk yapalım diyorsunuz.
Ha, yapalım evet, şeklinde.
Evet, Alman usulü.
Hı. Yani rezil edeceğimiz kadar çok değil de bakacağımız kadar çocuk olsun diyor.
Almanlar da öyle.
Bir veya iki
Evet.
Evet.
çocuk.
Kaç çocuğunuz var efendim?
Benim iki tane efendim.
Allah bağışlasın efendim. Bizdeki de 3 tane efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Allah bağışlasın.
Yani biz de yani sizin dediğiniz gibi yani bakabileceğin kadar çocuk her insanın yapmasını istiyoruz.
Evet. Ha. Evet. Hı hı. Tabii.
5-6 tane çocuk yapıp da bunların okutamadıktan sonra ne işe yarar? Yani önce kültürlü insanlar yetiştireceğiz.
Tabii.
Değil mi?
Bizim oran zaten şeyde çok, okuma oranı çok yüksek.
Evet.
Yani %95'ler okuyor. Bütün insanlarımız okuyor şu anda.
Çok, çok güzel. Yani okumuş insandan zarar gelmez arkadaşlar.
Evet. Evet.
Evet muhtarım, bu arkadaşımıza da söz verelim. İsim neydi?
Bektaş Kılınç.
Bektaş Kılıç amca. Bu Ağılbaşı Mahallesi'nin yerlisisin değil mi efendim?
Evet, yerlisi.
Evet. Tatil yapmak için buraya geldik. Nerede?
Yok, şu anda burada oturuyorum.
Burada otur. Yaz aylarında geliyorsun herhalde.
Yazın geliyorum.
Kış aylarında gidiyorsun.
Gidiyorum, evet.
Evet, burası çok güzel doğa harikası bir yer. Bu mağaraları her insanın gelip gezmesini istiyoruz. Bu kültürü görmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Tabii tabii.
Evet. Siz ne yapılmasını istiyorsunuz? Var mı bir beklentiniz?
Ben sosyal ne gereksinme varsa yapılmasını istiyoruz ama kimse yapmaz bunu.
Evet.
Çünkü 1963 belediye olmuş burası.
Evet. Evet.
1967'de seçimli belediye başkanı gelmiş.
Evet.
Bu süre içerisinde bugüne kadar işte siz biraz önce kendiniz de ifade ettiniz. Hiçbir altyapı yok.
Evet.
Hiçbir sosyal denge yok.
Evet. Bir çocuk parkı dahi yapılmamış.
Tabii yok.
Gerisini siz düşünün.
25 kilometre, 25 kilometre kare alanı olan geniş toprak sahası olan bir yer burası.
Evet. Evet.
Bu sahayı gezdim. Buradan başka her tarafı asfaltlanmış.
Evet.
Burası hep Alevi bir köy olduğu bakımında hiçbir siyasi iktidar buraya bakmamış.
Evet.
Asfalt da yapılmamış. Hiçbir altyapı hizmette gelmemiş. Hiçbir belediye başkanı da burada hiçbir şey yapamamış. Belki de siyasi ağırlık, belki de siyasilerin belediye başkanlarına yardımcı olmaması bakımında olmamış olabilir.
Evet.
Ama çok enteresan bir sefillikle karşı karşıyayız.
Evet, çok güzel izah etti arkadaşımız. Biz Türkiye'nin birçok yerinde, ilinde, ilçesinde bu ayrıştırmayı görüyoruz.
Evet.
Ancak ayrıştırılmasını istemiyoruz. Bu dünya Adem ile Havva'dan töredi, hepimiz kardeşiz.
Evet.
Paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Güneş de bizim, ay da bizim değil mi efendim? Bu topraklar hepimize yeter diyoruz.
Evet. Tabii tabii.
Kardeşçe, barışça yaşamamız lazım.
Yaşayalım, evet.
Kimseyi ötekileştirmememiz lazım. Hizmeti eşit ve adil dağıtmamız lazım. Bir yan mahalleye bir hizmet yaparken bir beldedeki mahalleye hizmet yapmamak değil mi efendim?
Evet, tabii komşular ne yapılmış ona bakmak gerekiyor. Evet efendim.
Yetkilileri adil olmaya davet ediyoruz.
Çağırıyoruz, davet ediyoruz.
Anayasanın eşitlik ilkesini uygulamaya davet ediyoruz.
Davet ediyoruz, evet.
Her mahallenin, her köyün milletvekili, bakanı, başbakanı olmaz, oradan çıkmaz. Onun için bu mahallelerimize de hizmetin gelmesini istiyoruz.
Evet.
Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak Malatya Darende ilçesinde Ağılbaşı Mahallesi Muhtarı Zeynel Kılınç ile röportaj yaptık.
Doğru.
Kendisine muhtarlığın süresince başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.